Sizlerle Slipsy oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bir de merhaba. Sleepsy. Evet. Güzel oyun başladı. Hayır, Ne oluyor ya? Arkadaşlar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sezona giriyoruz. Eh. Evet. Anne, anne oradasın? Ha? İşte böyle. Bir daha bana ulaşamazsanız burası Türkiye.
Ah, kafa karıştı şimdi. İlişkimiz var.
Kiminle?
Ah.
Kiminle ilişkin var lan?
Oyunda.
Ben dedim ki bunun kiminle ilişkisi var acaba?
<laughs> O da annem arkadaş. Anne çok zor. Hay.
Sevgilim bulduk acaba dedim.
Anne. Geberdim, nasıl oluyor? Arkadan vurdu. Üf, ne güzel olmuştu. Ne güzel olmuştu. Ne güzel olmuştu. Ne güzel.
Yarın baban arabayı şeye götürecek.
Oh. Arkadaşlar sanırım ben lan öleceğim. Sen kimi öldürüyordun? Arkadaşlar yirmi like gelirse Entity üç yüz üç ama belki çekemeyiz ama belki ben sizi uyarırım çekeriz diye. Neyse arkadaşlar. Neye geçiyoruz ki daha zaman? Uf, okula gidiyormuş gibi dedim. Hop. Demedin deme, demedin deme. Lan koş koş koş. İlişki başladı. İlişkiler başlıyor. Ha ha ha. Ha ha ha. Merhaba, ben Ruhi Cennet.
Kaplıyorum yavaştan. Ha ha. Yok ettim. Ya geberdim. Keşke çok uzun yapmasaydım. Arkadaşlar hiçbirine hiçbir harf gelmedi. Zaten bir tane geldi az bilinenler. Bir tane daha gelecek ama çıktı yapmayacağım. Minecraft. Bende var da yapmayayım zaten. Bir de az bilinenler. Lan lan ah, korktum. Lan. Çok büyük bir ilişki. Benim dostlarımı alıyorlar. Allah yok oldu tam. Ha, yok ettim. Yok etiyordum. Beraber geberdik. Çok garip değil mi arkadaşlar? Kafa yok, garip değil.
Pantolonu giy, terziye ona göre yap değil mi kız?
Beraber olmuştu. Savaşlar yiğitler, savaşlar ya. Oho, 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 oho. Aa, beraber geberdik ya. <laughs> Niye böyle bir şey oluyor? Kalpler var arkadaşlar, görüyor musunuz? Hadi geber. O zaman sahibi burada yoksa iyi yarısını alır. Ah.
Burası benim yerim çünkü benim kanalım var. He, kanalım var diye. Lan ya öldürebilirdim aslında. Ya nasıl ya, gelmiştim. Geberdim yok. Çekelim şunu. En sona geldik, güzel. Ben de ilk başta bunu gördüğümde arkadaşlar biri yapıyor zannettim ama sonunun çizgisiymiş. Şunun yarısını alıp kaçalım. <laughs> İçim yanar, içim kanar. Herkes öğreniyor. Arkadaşlar durun bir dakika.